FİNLANDİYA'YA ARTIK İLTİCA ETMEK çok zorlaştırıldı. Yeni kanun geçen Cuma günü meclisten 167'ye 31 ile geçti. 167 evet, 31 hayır. Ve bu kanuna göre sınırda iltica etmek isteyenleri Finlandiya'daki sınır görevlileri, muhafızları ne yapacaklar? Geri gönderebilecekler. Bunların iltica başvurularını kabul etmeyecekler. Bunu niye çıkarttılar? Rusya ile Finlandiya arasında 1340 kilometrelik sınır var. Rusya, Finlandiya NATO'ya girdikten sonra bundan rahatsız ve Finlandiya sınırına orada Rusya'da Ruslu yetkilileri de organize edip iltica etmek isteyenleri sınıra getirip orada da bir bisiklette bunlara bazıları bisikletle geçiyorlar. Bisikletle satıyor. Aha burası Avrupa sınırı. Buyurun geçin öteki tarafa yine. Beri tarafa aniden bir yığılma, işte yüzlerce kişi gelince Finlandiya'nın sınırı Rusya sınırını kapalı şu anda 7 aydır. Bu sınırın kapalı olması neyi etkiledi? Finliler Ruslarla evli, Ruslar Finlilerle evli. Ne yapacaklar? Gidip gelmeleri lazım. Şu anda insanlar çok zor durumda kalmışlar. Gidiş geliş yok. Sınırlarda bu nedenle kapalı. Ne yaptılar? Geldiler kanun çıkartalım ki yani bir kişi Avrupa topluluklarına bastığı anda onun iltica başvurusunu ne yapıyorlar? Kabul ediyorlar. İltica başvurusunu kabul ettiğin zaman Avrupa topluluğu Finlandiya'ya 100 bin euro otomatik olarak her kişi başına ne yapıyormuş? Veriyormuş. Ama bu bile artık nedir? Rahatsız ediyor. Çok fazla insan geldiği için kanun çıkarttı. Ben diyor sınırda geleni hiçbir zaman başvurusunu almayacağım. Aynen geri iade edeceğim. Yani Rusya'ya iade edecek. Ama bu tabi havalanda geri Finlandiya'ya iltica etmek isteyenlerine aynı şekilde geri gönderme hakkı da veriyor onlara. Gelmiş buraya, ben iltica için başvuruyorum diyor. Yok diyor, sen ilticanı başvuramazsın bize. Hadi koy pakete gönder. Bu birazdan nasıl oldu? Putin iltica etmek isteyenleri mancınıkla Finlandiya tarafına atıyordu. Şimdi Finlandiya'da kanun çıkarttı, ne yapıyor? Mancınıkla geri atıyorlar. Yani çoğu kişi tabii bu insan haklarına aykırı, şöyledir böyledir diyor ama Avrupa topluluğu mesela buna artık yeni çıktı kanun, bu hafta yürürlüğe girdi. Geçen hafta Cumhurbaşkanı imzalayıp yürürlüğe girdiği için bunu Finlandiya'yı eleştirebilir. İşte insan haklarını çiğniyorsun şu bu ama Finlerin lafı var. Maasta maan tavalla ya maassa maan tavalla, yani ülkede kendi kanunun kendi çıkartabiliyorsun. Finlandiya'da ayı avlanılıyor. Kurt avlanılıyor gerektiği zaman, işte vaşak avlanılıyor ama Finland Avrupa topluluğu bağırıyor çağırıyor ama onlar kendi ülkesinde kendi kanunlarını uyguluyorlar. Şimdi kanun çıkarttılar. Artık Finlandiya iltica bundan sonra çok zor. Çünkü niye? Artık meclis yetkiyi vermiş. Diyor ki iltica etmek isteyeni nerede yakalarsan o sınırın öteki tarafına at, gönder. Onun için yani Tabii Türkiye'den iltica edenler, ben onlara her zaman ne diyorum? 2-3 ay sonra sizi geri gönderirler. Bu konularda da ben girmem. İltica konusunda hiç kimseye de bilgi vermem. Sadece sonucu söyleyeyim. 2-3 ay içinde atarlar sizi. İşte Türkiye, niye Türkiye? Diyor ki git senin ülken daha iyi diyor. Türkiye'de idam kaldırıldıktan sonra zaten Türkiye'den ilticalar ne olmuş? Zorlaştırılmış. Şimdi bizimkiler geliyor yeşil pasaporttan ki yani olacak şey değil. Yeşil pasaporttan gençler geliyorlar, iltica etmek istiyor buraya. Yani Ali babası sayesinde almış. Yeşil pasaporttan gelmiş, vizeyle gelmiş, ben iltica dedim. Ya niye edeceksin diyorum. İşte diyor pasaportu yırtar atarım diyor. İşte ya dedim parmak izim var. Seni zaten gelmişsin normal. Ülkeni kötülemen lazım. Niye kötüleyeceksin ki? Seni atarlar geri. Dün işte birisi soruyor. İşte ailesiyle beraber gelmiş. Çoluk çocuk. Dedim yani Türkiye'yi neyle iltica edeceksin yani? Atacaklar seni. 2-3 ay sonra atarlar dedim. Bir başkası beni arıyor. İşte diyor Türkiye'de kız kardeşim eşinden şiddet görüyor. Buraya geldi işte vizeyle. İltica edeceklermiş onu. Ya dedim Finlandiya'da da kadınlar erkeklerden şiddet görüyor. Finli kadınlar nereye iltica etsin? Ne alakası var Türkiye'deki bir kişinin yok şiddet görmüş de Finlandiya adaleti mi? Finlandiya mı onu kurtaracak? Yani böyle saçma şeyler var. İnanılır gibi değil. Adamlar bir bakıma da bu iltica işinde sert karar almakta haklılar. Çünkü uğraşıyorlar. 2-3 ay sonra sınır dışı edeceksin ama adam orada ne yapacak şimdi? Hiç başvuruyu almayacak. Hadi yallah koy uçağa veya işte sınırın öteki tarafına geldiği ülkeye geri gönder. Yani Türkiye'den gelmişse uçağa koyup Türkiye'ye gönderecek. Rusya'dan gelmişse artık itikleyecekler oraya. Şimdi Rusya sınırında şu sorun var. Yani Rusya beri tarafa geçirttirdi onu. Sen diyorsun hadi geri taraf, o orta yerde kalma durumları var. Yani böyle şimdi kanun çıktı. Finliler çok daha rahat ama eskiden ne olmuş? Lada bir araba vermişler şeye nedir o iltica edecek kişiye Rusya tarafından. Getiriyorlar ara yerde bırakıyorlar. Adam soğuk oralar 30-40 eksi 30-40 derecelik soğuk. Ne yapıyor? Adam orta yerde donup ölüyor. Şimdi kış şartlarında çok vahim durumlar olacaktır ama Finlandiya kanunu çıkarttı. Bundan sonra iltica başvuruları Finlandiya'ya çok zor. Rus Putin bu Finlandiya'yı rahatsız etmek için Rusya'ya vize ile gelip onları organize edip beri tarafa gönderiyorlardı. Finlandiya sınırları 7 aydır kapatmış durumda ama açmak için de bu kanunu çıkarttı, artık geleni öteki tarafa gönderecekler. Basbayağı işte dediğim gibi Putin beri tarafa mancınıkla atıyor ilticacıları. Finlandiya'da burada ne yapıyor? Koyuyor bir de o da sallıyor öteki tarafa. Bu resmen mancınıkla mülteci savaşı ilticacılar için bu Finlandiya'ya gelmek artık bundan sonra ne yapıyor? Zorlaştırıldı. Bunu da böyle video yapmak istedim. Çünkü niye? Ya yani Türkiye'den yeşil pasaporttan gelip bile iltica etmek isteyenler var. Yani bunları bilin, yani 2-3 ayda geri gönderiyorlar. Ama diğer ülkelerdekiler adam belki savaştan kaçıyor. Zor durumda gerçekten iltica işte etse kurtulacak. Ama maalesef Türkiye'de de iltica etmek isteyenler oluyorlar. Onlar da artık şunu bilsinler. Finlandiya'ya geldiğiniz zaman sizi sınırın öteki tarafına koyma yetkisini meclis görevlilere vermiş durumda. Şunu da bizim devlet yetkililerine söyleyeyim. Yeşil pasaportta çocuklar işte 24 yaşına kadar, 24-25 yaşına kadar yeşil pasaport alıyorlar. Bunu 18 yaşına düşürtün çocuklarda, 18 yaş üzerine vermeyiniz. Çünkü niye? Yani yeşil pasaportla iltica olayları arttı. Bu ne olacak? Yarın öbür gün Avrupa Topluluğu kararıyla yeşil pasaporta giriş hakkını hepten iptal edecekler. Yani yanacaksınız. Ya yeşil pasaporttan gelmişsin nasıl diyorum şey edeceksin? Adam iltica edecek. Veya geliyor yeşil pasaportla 18-19 yaşındaki çocuk. Mesleği yok, bir şeysi yok. Biraz pizza yapmayı biliyormuş. Başvuruyorlar ondan. Ya dedim 2 sene bir yerde sigorta olarak o meslekte çalışmış olması lazım. Yani başvurması. Mesela diyelim restoranta başvuruyorsa Türkiye'de bir yerde 2 sene sigorta olarak restoranda çalışmış olması lazım. Sigortalarını da ödemiş olması lazım. Yani belgeleyecek bunu veya o okulunu bitirmiş olman lazım. Hiçbir şey yok. Geliyor, başvuruyor. Finli red veriyor. Ondan sonra getiriyor. 2-3 günde hücreye atıp sınır dışı ediyor. Rezillik neyle gelmiş? Yeşil pasaporttan gelmiş. Yani bunun için yeşil pasaportta belli şeyleri yapmamız gerekiyor. Önceden de video yapmıştım. Yeniden de söylüyorum. Çocukları 18 yaş üzerine vermeyiniz. Anladınız mı? Bir şans gidiyor. Ne yapacaksın? Mesleği yok, bir şeysi yok. Sadece başvuruyorlar. Red, zaten otomatik kafadan red de bilmedikleri için ne yapıyorlar? Yetkilileri meşgul ediyorlar. Ondan sonra da olan bizim itibarımıza oluyor. Evet. Bundan sonra Finlandiya iltica, yani mülteci gelmesi zor. Yetki meclis verdi ve geri hiç kabul etmeden geri gönderecekler. Gönderme yetkileri var ki bu da Finlandiya'ya gelen iltica sayısını azaltacak. Tabii bu arada da en şeyi bu ırkçı parti bunu çok daha fazla destekliyordu. Mali İşçi Parti Başkanı, Maliye Bakanı Finlandiya'da, İçişleri Bakanı da onlardan. Mecliste 167'ye 31 olarak geçince birbirlerine sarıldı, kutladılar. Yani kutlanılacak o kadar bir şey değil ama sevinçle birbirlerine sarıldılar. Tabii bu da ırkçıların Finlandiya'daki bir zaferi olarak tarihe geçti. Evet, Helsinki'den hepinize selamlar. Kalın sağlıcakla.